Merhaba. Hayalindeki Evi Hayatına Çek meditasyonuna hoş geldiniz. Öncelikle ayaklarımızı yere basalım ve dik bir konumda oturalım. Gözlerimizi kapatalım. Ellerimizi bacaklarımızın üzerine rahatça bırakalım. Sakince burundan nefes alalım ve verelim. Burundan sakince nefes alalım ve verelim. Son kez tekrar nefes alalım ve sakince verelim. Şimdi nefesi kalbimize doğru alacağız. Nefesini alırken kalbine doğru çek ve orada tut. Ve sakince burundan nefesini geri ver. Tekrar nefesini kalbine doğru al ve tut. Ve şimdi sakince burnundan nefesini verebilirsin. Son kez tekrar kalbinden nefesini al ve kalbinde tut ve kalbinden nefesini verdiğini hisset. Şimdi yaşamak istediğin evi düşün. Hayalindeki ev nasıl bir ev? Kaç katlı ve kaçıncı katta oturuyorsun? Site içinde mi yoksa müstakil bir binada mı? Etrafında yeşillikler mi var? Manzarası nasıl? Kaç odası var? Salonu nasıl? Kaç banyosu var? Mutfağı nasıl? Mutfak dolapları nasıl? Hepsini düşün. Şimdi kendini mutfağın kapısından girerken hayal et. O mutfağın sana ait olduğunu hissederek yürüyorsun ve mutfağa girdiğinde tezgaha doğru yöneliyorsun. Şimdi en sevdiğin yemeği düşün ve o yemeği yapacaksın.
Malzemeleri kesişini, onları kaba alışını ve sonra tencerede birleştirişini. Hepsini yaşa. En sevdiğin yemeği yapıyorsun şu an. Nasıl hissedersin? Ve yemek yavaş yavaş pişmeye başladı. Mutfaktan o en sevdiğin yemeğe ait kokular geliyor. Orası senin mutfağın. Hisset o kokuyu. İyice hisset o kokuyu ve yaşa o anı. Nasıl hissediyorsun? Mutlu mu, huzurlu mu, keyifli mi? Hayata aşık mı? Hepsini hisset. Şimdi usulca yürüyerek salona geçiş yap ve en sevdiğin müziğin salondan çaldığını düşün. Arka fonda en sevdiğin müzik çalıyor. O müziği duydukça için kıpır kıpır oluyor adeta. Bunu hisset. Ve salondaki kanepeye otur. Salon mobilyalarına baktıkça kendinle gurur duyuyorsun. Tam zevkine göre döşemişsin. Her şey harika. Nasıl döşemeler onlar? Duvarda tablolar var mı mesela? Ya da herhangi bir obje. Neler kullandın? Ne renk mobilyalar? Duvarları ne renge boyadın? Peki ya objelerin? Nereye yerleştirdin hepsini? Şimdi bu objelere dokun ve kanepenin dokusunu hisset. İyice hisset. Şimdi usulca ayağa kalk ve pencereden dışarı bak. Gökyüzüne doğru bakarken manzaran nasıl? Yeşilliğe mi bakıyorsun? Yoksa parka mı? Yoksa denize mi? Veya istediğin başka bir manzara mı var? Seni mutlu eden o manzarayı düşün. İşte o manzaraya bakıyorsun ve arkada en sevdiğin müziğin çalıyor.
Kendinle gurur duyarken bu eve sahip olmanın verdiği hislerin hepsini deneyimliyorsun. Seni nasıl hissettiriyor şu an? Yüzünde gülücükler mi açıyor? Yoksa gurur mu duyuyorsun kendinle? Hayatında en sevdiğin kişinin sana seslendiğini ve seni gördüğünde gelip sana sarıldığını düşün şimdi. Onunla birlikte huzurla, keyifle, mutlulukla pencereden manzaraya bakarak keyfini çıkartıyorsunuz ve tüm hayallerinizin gerçekleştiğini görerek içten içe şükrediyorsunuz. Şükür. O minnet ve şükrü hisset. Duyumsa onu. Şimdi dikkatini tekrar kalbine ver ve kalbinden sakince nefes alıp ver. Nefes alıyoruz kalbimize doğru ve veriyoruz. Sakince kalbimize doğru nefes alıyoruz ve veriyoruz. Sakince nefes alıyoruz ve verirken o eve sahip olmanın bizde hissettirdiği tüm duyguları deneyimliyoruz. Hepsini hissediyoruz. Evet, kendimizle gurur duyuyoruz. Çünkü hayalimizdeki evi biz istedik ve o oldu ve o anı yaşıyoruz. Bu potansiyel mevcutta zaten vardı. Biz kendi enerjimizle onu kendimize çektik ve bunun bizde yarattığı gururu sonuna kadar hissetmek hakkımız. Bunu hissediyoruz. O şükran ve minnet duygusunun verdiği o keyfin hepsini hissediyoruz. Ve hazır olduğumuzda gözlerimizi açabilir, tezahürlerimizin karşılığını almak için maddi dünyaya kapılarımızı aralayabiliriz. Teşekkürler.